Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rafi' bin Khadic radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Esfiru bis-subhi fe innehu a'zamu lil ecri. Sabah namazını vakti geçmeyecek şekilde aydınlığa bırakın. Çünkü bunun sevabı daha çoktur. Yani onun için Hanefiler güneş doğmaya bir yarım saat kala ne yapıyorlar? Namazı geciktiriyorlar. Rafi radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El-amilu fi sadakati li vecihillahi bil hak kel gazi fi sabilillahi hatta yerca ila ehlihi. Allah rızası için adaletlice zekat toplamakla görevli memur ailesine dönünceye dek Allah yolundaki mücahit gibidir. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El-humma fevrun minen nari feabriduha bil ma'i. Ateşli hastalık cehennem harareti gibidir. Onu su ile söndürün buyurdu aleyhisselam. Rafi' bin Hadic'den gelen bir rivayette şöyle dedi. Câe Cibril ev melekun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem فقال ما تعدون من شهد بدرا فيكم قالوا خيارنا قال كذلك هم عندنا خيار الملائكة. Cebrail aleyhisselam ya da bir melek Peygamber aleyhisselama gelip Bedir savaşına katılanları nasıl değerlendiriyorsunuz dedi. Oradakiler onlar bizim en hayırlımızdır dediler. Cebrail aleyhisselam aynı şekilde melekler de, yani Bedir savaşına katılanlar da bizim katımızda meleklerin en hayırlılarıdır dedi. Yine aynı sahabiden gelen rivayette şöyle dedi. Hadisimizi İbn Ebi Şeybe Muhammed bin Mus'ab'dan, o da Evzai'den, o da Ebu Necaşi'den, o da Rafi' bin Hadic'den rivayet ediyor. Şöyle dedi. Kunna nusalli ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem thumma tunharul cezur fetuqassamu aşratu ecza thumma tutbahu thumma na'kulu lahman nadican qabla en nusalliyel mağribe. Resulullah Aleyhisselam ile beraber namaz kılmıştık. Sonra bir kesimlik deve boğazlanıp 10 parçaya bölündü. Sonra pişirildi. Ardından akşam namazını kılmadan önce pişmiş et yedik. Yine Rafi' bin Hadic'den gelen rivayette şöyle dedi. Kunna nusallil mağribe ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Yansarifu ahaduna ve innehu lenazara ila mevaqi'i neblihi. Resulullah Aleyhisselam zamanında akşam namazını kılardık. Öyle ki birimiz ok atmış olsa okların düştüğü yerleri dahi görebilecek bir aydınlıkta namazdan ayrılırdı diyor. Yani bu da akşam namazının ilk vaktinde ve güneş batar batmaz kılındığını gösteriyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.